Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü sualimiz oruç fidyesi kimlere verilebilir? El cevap kardeşlerim, oruç fidyesi tıpkı fıtır sadakasında olduğu gibi onları verecek kişinin bakmakla yükümlü olmadığı yoksul Müslümanlara verilir. Şimdi Hanefi mezhebinde fıtır sadakası ve oruç fidyesini vermek durumunda olan kimsenin bunlardan doğrudan ya da dolaylı olarak yararlanmaması esastır. Zekat için aynı kural geçerlidir. Bu sebeple bir kimse zekatını, fıtır sadakasını, fidyesini kendi usul ve furuğuna veremez. Usul bir kimsenin ana babası, dede ve nineleri, furu ise çocukları, torunları ve onların çocuklarıdır. Yine bir kimse hanımına zekat, fitre ve fidyesini veremeyeceği gibi hanımı da kocasına bunları veremez. Şafii mezhebinde ise kişi sadece bakmakla yükümlü olduğu kişilere fıtır ve zekatını veremez. Onun haricinde bakmakla yükümlü olmadığı kişilere zekatını ve fitresini, fıtırını verebilir. Bunların dışındaki hem Hanefi hem Şafii mezhebine göre kardeş, teyze, dayı, amca, hala ve onların çocukları, gelin, damat, kayınpeder ve kayınvalide gibi akrabalar zengin değillerse kendilerine zekat, fitre ve fidye verilebilir.